Evet, burada dördüncü kat bir dairemiz. 1+1. Körfez tramvay durağına cephe. Şöyle evin girişi. Gayet büyük bir salon. Şu şekilde mutfağı mevcut. Fransız balkonu ve normal balkon mevcut. Balkonu da çok kullanışlı gayet.
Burada bir bina yok. Malzemesi orta bulduk mu?
Şöyle tekrar göstereyim.
Dükkanları ne yapacak? Bu dükkanı da çalışsın. Benim büyük dükkanım. Kiralık. Varsa müşteri versin ona. 5 bin lira.
Bu şekilde gösteriyorum girişini.
Kiralıktan da ben aldım işte.
Her katta 3 daire mevcut.
Murat.
Bu şekilde banyosu gayet kullanışlı ve geniş banyoya sahip.
Tam bana geldi. Dükkanı sattı abi. Kaç lira istiyorsun dediler. Ben zaten bu dükkanı açan sattı.
Burası da yatak odası. Oldukça iyi güneş de alıyor.
Yan bıraktım 500 istiyormuş dedi. Dedim Allah çok iyi hiç kaçırmadım.
Şöyle tekrar göstereyim.
Alırım zaten.
Şöyle yatak odamız.
Ha, çok iyi abi.
Spotları falan yapılı. Burası da balkon.
Onu dükkan da kiraya verdi.
Tramvaya cephe olduğunu söylemiştik. Yat limanın karşısı burası. Balkonu tekrar gösteriyorum. Gayet şık. Büyük balkona sahip.